YusufKaan, günaydın oğlum.
Günaydın.
Nasılsın bu sabah?
İyiyim.
Ne yiyeceksin kahvaltıda?
Kabak öyle yumurta yiyeceğim.
Kurbağalı yumurta mı yiyeceksin?
Hı hı.
Aa, ne kadar güzel olmuş. Peki ne yapacaksın şimdi bu kurbağalı yumurtaya sen?
Onu şaşıracağım.
Hadi süsle. Ne koyuyorsun şimdi? Anlatır mısın bize?
Onu böyle chips koydum. Ben onu patates kızartması koydum. Ben de bunu.
O da yanakları.
Yani kırı.
Havuç kızartması ağzı oldu.
Bunu.
Burnu oldu.
Bak bu.
Peynir. Onlar ne?
Bunlar da öyle.
Gözleri.
Gözleri. Bir saat. Saçar.
Evet. Saçlarını yapıyor YusufKaan.
Birisi. Birisi de öyle. Bak.
Birisi de böyle koydun. Aferin. Alkış o zaman Yusuf Kaan'a.
Nasıl yaptım?
Alkış.
Hmm.
YusufKaan, alkış paşam.
Nasıl yaptım?
Eline sağlık. Çok güzel oldu. El salla bize şimdi.